10. Bölüm. Bir şey istemenin yanlış olduğuna inanmak. Evet, hayatımızdaki birçok noktanın içinde almanın günah, yüzsüzlük, ayıp olduğu bize öğretildi. Etrafımızda o kadar çok bu konuda bilgi aktaran insan var ki sağ olsunlar. Allah onların eksikliğini kimseye göstermesin. Ama bir de alın deselerdi daha iyi olacaktı bir şeyler. Yani bir iş yaptım, hakkımı alacağım. Yaptığım işin hakkını isteyememek nerede yanlış, nerede günah? İşte bir iş yaptım, karşı taraf ne takdir edersen ver. Benim yaptığım işin bir değeri yok mu ki hakkımı arayayım? Bir iş yaptım, herkes 50 liraya yapıyor, ben 5 lira yapıyorum. Çünkü 50 lira almaktan korkuyorum. 50 lirayı hak etmediğime inanıyorum. Ben bunu yıllarca yaptım. Sonra bir arkadaşım dedi ki, Bülent dedi, aynı işi yapanları bir incele, bir dinle, aldıkları ücretlere bir bak. İnceledik. Sonra bir baktık ki biz onda bir ücretine o bilginin çok daha iyisini anlattığımızı fark ettik. Ha, burada alma kısmında çekindiğimizden değil. Hem hayır dua hem de al-ver dengemizi korumak için biz bunu yaptık. Bunu da yapabilirsiniz hayatınızda. Yani bir şeyin hakkını daha az alıp aradaki farkı hayır duayı alarak da kazanç elde edebilirsiniz. O zaman ne olur? Hem dünya kumbarana hem ahiret kumbarana fayda sağlarsın. İşte bu sebepten dolayı ben hayatımda al ve ver dengemi dengeye almaya başladım. Bunun yanlış olduğu düşüncesini kafamdan attım. Bedenimden ve ruhumdan attım. Yaptığım emeğimin karşılığını almak senin de benim de hakkım. Bu konuda nefes çalışması yapmak istiyorsan lütfen 19. bölümü tıkla.